Agus Karavan'dan herkese merhaba, Kübra ben. Bugün Knaus Sport beş yüz K D Silver Selection paket olan modelimizi inceleyeceğiz birlikte. Modelimiz beş kişilik, ranzalı, karşılıklı oturma grubu ve çift kişilik yatağı olan, aynı zamanda duş kabini ayrı olan bir model. Ailelerin çokça tercih ettiği bir model. Karavanımızın ön tarafında yatak kısmının altına denk gelen servis kapağımız var. Hemen yanında çift taraflı açılır kapımız. E, mutfak penceremiz. Burada bir T V çıkışımız mevcut. iki yüz yirmi çıkış ve uydu girişimiz var. E, on yedi inç alaşımlı jantlarımız, buzdolabı menfezlerimiz ve burası da e, banyo kısmına denk gelen buzlu penceremiz. Alttaki de kasetli tuvaletin çıkış noktası. Karavanımızda alko şase, alko stabilizatör kullanılmış. E, ayrıca bildiğiniz üzere karavanlarımızı güçlendirilmiş dingille getiriyoruz. Maksimum e, kaça çıkartabiliyorsak. Bunu da bin yedi yüz kilogramlık dingille getirdik. Karavanın ağırlığı yaklaşık bin iki yüz elli kilo. Size e, dört yüz elli kiloluk bir yükleme kapasitesi kalıyor. E, bu bölümde el frenimiz, kilo ölçerli ön destek tekerimiz. Burası yatak kısmına e, denk gelen e, penceremiz ve saklama alanı, tüplerin olduğu ön, ön kısım. İki tüp için yedekli tüp yerimiz var. E, takozlarımız, destek ayakları için matkap ucumuz, yirmi beş litrelik gri su, su tankımız var. Yanına yine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Amortisörlü kapağımız. Burada e, kırk beş litrelik su depomuz var, temiz su deposu. Onun dolum kapağı. E, burası oturma grubuna denk gelen penceremiz. Burada iki yüz yirmi volt girişimiz var, soket yerimiz. E, bu, burası da ranzaya denk gelen pencerelerimiz. Karavanımızın arka kısmındayız. Burası ranza ve tuvalet kısmına denk geliyor. E, burada üçüncü fren lambamız, L E D kayarlı stop lambalarımız, güçlendirilmiş destek ayaklarımız var. E, şimdi içeriye geçip daha ayrıntılı inceleyebiliriz.
Knaus Sport beş yüz K D modelimizin içindeyiz. Burada karşılıklı bir oturma grubumuz var. Ee, yine diğerlerinde olduğu gibi yatağa dönüşüyor. Bir yetişkin çok rahatlıkla yatabilir. bir doksan üçe doksan beş santim ölçülerinde. Ee, oturma grubunun altını yine depo olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, üst tarafta yine saklama alanlarımız mevcut. Yine e, okuma lambalarımız. Bunu ray boyunca yerini değiştirebiliyorsunuz. E, penceremiz yine olduğu gibi sineklikli ve güneşlikli üç kademeli dışarıya doğru açılabilir. Hemen arka tarafında paket dahilinde bir T V tutucumuz var. Kilitlenebilir özellikle. Bunu hem çocukların bölümüne hem yatak kısmına ve burada oturma grubuna e, izlenecek şekilde yine ayarlayabiliyorsunuz. Bütün televizyon için e, alt hazırlığı da yapılmış durumda. Aynı zamanda alt tarafta iki yüz yirmi e, soketlerimiz var. E, hemen o rafta U S B soketimiz var. E, bu şekilde buranın hemen karşısında da mutfağımız. Bir de mutfağı inceleyelim bakalım. Karavanımızın mutfak kısmındayız. Ee, burada üç gözlü Dometic'in gazlı ocağı, lavabosu, ön tarafta geniş bir kullanım alanı. Dolaplarımız kilitlenebilir. Çekmecelerimiz, kaşıklıklı gaz vanalarımız. Yan tarafta Thetford'un otomatik yüz kırk iki litrelik buzdolabı var. Yine aynı şekilde buzluğu mevcut. Otomatik geçişli. Burada ufak bir kiler dolabımız var. Bayanların özellikle hani dikkat ettiği ve sorduğu bir özellik. Hemen üst tarafımızda yüz doksan altıya altmış beş santim ölçülerinde e, oldukça geniş e, bir hekimiz var. Ortamı inanılmaz derecede aydınlatıyor ve ferah gösteriyor. E, girişte sağ tarafta da yatak kısmımız, çift kişilik yatak kısmımız. O tarafa da bakalım. Karavanımızın ön kısmında çift kişilik sabit yatağımız var. Burası yaklaşık iki metreye yüz otuz beş santim ölçülerinde. Yine pakete dahil ön camımız var. Üst tarafta saklama alanlarımız, ambiyans aydınlatmamız, iki yüz yirmi prizlerimiz, U S B soketimiz var. Aynı zamanda burada bir ayırma aparatı mevcut.
Yatağın altını baza olarak kullanabiliyorsunuz. Amortisörle şu şekilde bıraktığınızda içeriye epey bir eşya geliyor. Ee, yine su depomuz var. Basamağımız içerisinde var. Servis kapağımız da mevcut. Dışarıdan buraya eşyalarınızı atabilirsiniz. Karavanımızın arka kısmındayız. Burası ranza ve banyo kısmı. Ee, burada yüz doksana yetmiş ölçülerinde yataklarımız mevcut. Altta ve üstte iki tane penceremiz. Aynı zamanda e, ortasında koruma çıtası var. E, başucu çocuk lambalarımız var. Alt tarafının altını yine baza olarak kullanabiliyorsunuz, alt yatağın bazasını. Burada bir ayırma aparatımız var. Hemen arkamda da bir gardırobumuz. Onun altında Truma S üç bin dört gazlı sobamız. Ee, sıcak su içinde Truma terme bulunmakta bu karavanda. Diğer yanda da banyomuz mevcut. Dometic'in kasetli tuvaleti var. Hemen arkasında buzlu elli ikiye elli santim ölçülerinde bir penceremiz. Çokça saklama alanımız var. En çok tercih edilen ranzalı modellerimizden biri olan beş yüz K D tanıtımının sonuna geldik. Ee, daha ayrıntılı bilgi için agus karavan nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Aksesuar alışverişleriniz için agus nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca stok durumu ve ayrıntılı bilgi için bize de ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.